Merhaba Miracığım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba canım. Ne yapıyorsun? Ortalığı topluyorsun.
Topluyorum.
Ha, birazcık karışmış ortalık.
Aa, Junior eşyaları alıyor.
Evet. Bakalım siz odanızı topluyor musunuz arkadaşlar? Hı? Bu oyuncaklarınızı böyle dağınık mı bırakıyorsunuz yoksa topluyor musunuz? Biz dağınık bırakınca Junior bunları yiyor. Değil mi?
Ben bunu odaya götüreyim.
Sen onları odaya götür. Onları değil, <laughs> Junior'ı götür.
Onları. Kaç tane Junior var?
Yani bu mutfak malzemeleri nedir böyle? Altı başka yerde, üstü başka yerde. Olmaz bunlar böyle. Olmaz Miracığım. Bunları böyle eşleyip hepsini yerli yerine koyacaksınız. Bu ne?
Geliyorum.
Masa yapmış.
Parmağım.
Bak şimdi bu koltuğun mutfakta ne işi var? Koltuğun mutfakta ızgaranın üstünde ne işi var?
Darmadağın.
Bak bak.
Gelin gelin. Kurtlanmışsınız.
<laughs> Ne onlar? Kağıt.
Kağıt.
Hii. Konfetiler falan atılmış.
<laughs>
Evet, biz haftada bir böyle bir temizlik yapıyoruz.
Evet.
Buyurun koltuğu alın önce isterseniz oradan.
Önce ev, ev düzenli.
Ev düzenli canım, ev fena değil. Bakayım. Birazcık bebekler fazlaca oturuyorlar orada. Bak bebeğin suratını yıkamayı düşünüyor musun?
Hangi bebeğin?
Şu zavallı kuaförde, kuaför koltuğunda oturan bebeciğim.
Yok. <laughs>
Ödüm patladı. <laughs> Evet. Başlayınız. Ben yokmuşum gibi davranınız. Junior içeriden bağırıyor. Bak sanat köşesi de dağılmış.
Nasıl yapabilirim? Nasıl istersem yapabilir miyim?
Sanat köşesi dağılmış Miracığım.
Nasıl istersem yapabilir miyim?
Tabii canım, sen kullanacaksın, senin eşyaların. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Yazın bakalım, siz odanızı topluyor musunuz?
Burası benim odam değil arkadaşlar.
Burası değil, burası bir köşe.
Salon çek şöyle.
Salonun bir köşesi biliyorlardır.
Evet.
Önce şu mutfaktan başla bence Mira.
Bence de. Arkadaşlar gidelim.
Ya onları çiftlemek lazım. Sen şu fırını aç bakalım bir.
Şimdi fırının içine geri koyduk.
Fırına bir bakalım. Hii, fırın. Ay mutfak darman dumanmış.
Darman.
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 Darmadağın darma.
Darman.
Etlere bak. Arada yeme. Junior'ı alsak toplarken yiyeceği için malzemelerimizi arada tutuyoruz. Evet, buranın bittikten sonraki halini merak ediyoruz. Bak zavallı. Zavallı papağan. Zavallı papağan iş. Dur çocuğum orada. Altta da bir bebek boğuluyor Mira.
Anne abarttım.
Ha?
Bunu da ısırdım.
Dondurmacı arabamızı ters mi çevirelim? Hı?
Anne dondurma şeylerimizi çıkartalım şuradan.
Bak kapıyı bu tarafa çevirdim. Park edeyim. Şu bebeciği alalım şuradan.
Şu an, şu an yere atıyorum, kusura bakmayın ama yani.
Hey, bu dondurmacının da içi darmadağın bak. Bir gireyim bir dondurmacının içine.
Nasıl?
Karavanın içi niye böyle olmuş?
Aho.
Oho. Onları bir küçük kutunun içine mi koysak Mira?
Hayır.
Dağılmasa.
Şöyle yerleri var ya.
Ha, onlara tak o zaman onları. Bak şu dondurmacının, bunları da tepsiye koyalım. Tepsileri vardı ya bu krakerlerin.
Kolay yöntem. Hepsini şuradan as.
Bu buranın mıydı? Dondurmacının mı?
Kolay yöntem. Girsene.
Bu Bebito kutuya. Burası Barbie bebek kutumuz.
Ya ben topluyorum, sen dağıtıyorsun.
Burada minik bebekler var. Ben niye dağıtayım?
İçinde Barbie karavanı.
Ay içi onun dondurma dolu değil mi?
Barbie karavanın olandan da var.
Evet, oyuncaklarımızı böyle kutuların içine yerleştirirsek rahatça bulabiliriz.
Aa, güzel.
Senin odanda mesela her şey kutulu kutulu duruyor. Buradakiler niye böyle dağılıyor? Hı? Fırının altına kaçtı dondurmalar, eriyecek.
Bulamıyorum dondurmayı.
Dondurmaları yakala. Tebeşirler çıktı. Bak tebeşirlerin orada ne işi var acaba? Ha? Dondurmacı dükkanının mı onlar?
Şöyle hepsini. Evet de şuradan hepsini aşağı attım daha kolay olur diye.
Tamam, şimdi sen bence bu yukarıdakileri fırının içine diz.
Dizeyim mi öyle mi koyayım?
Yok dizme dizme, öyle koy. Çıkartır oynarsın. Şu yukarıdaki küçük tencereleri falan da bence fırının içine. Büyük aletler kalsın orada.
Burada mı?
Evet. Yani mikser, şu ızgara falan şeyde kalsın yukarıda. O düşer kırılır çaydanlık. Onu da alta koy bence fırına. Onu da mı oraya koyuyorsun?
Nereye koyayım?
Bence tencereleri koy oraya.
Buraya tencereye koyacağım.
Bardakları. Ha, tencereleri mi oraya koyacaksın? Okey.
Ama azıcık yardım et yani. Bu neydi? Kendi ayı sonra. Ay! Şundan yoruldum ben. Şimdi bir tencereleri büyükleri koyalım. Bu bunun mu? Her neyse.
İstersen tencerenin içine koy onları.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu, şu kutunun içinde şöyle minnak minnak kaşıklar falan var. Bir de büyük kaşıklar var altta. Bazıları Barbie'ler için, bazıları da büyük bebeklerin için. Şöyle yanına koyacağım. Dondurmalar. Burası okey mi?
Okey gibi, evet.
Ne okey gibi, daha ne olacak?
<laughs> Dondurmacıyı yerleştir bence.
Şurada şey. Ne var ne yok almaya çalışıyorum. Arkadaşlar başka bir şey var mı? Baksanız ona göre alayım.
Evet var. Şurada.
Ay, pembe. Aslında temizlenmemiş. Şuna da altta kaçmış. Ay, kalbim durdu. Şunları da alayım, biraz düzensiz çünkü.
Evet, işleri çok biriktirmeyelim yani, sık sık düzenleyelim ki böyle yorulmayalım, değil mi Mira Hanım?
Ay.
Ya.
Tır tır tır. Hey, kalbim durdu. Tır tır tır. Komik bir kızım var.
Oo, şurada neler var bir bakın.
Ne kadar dondurması varmış bunun ya. Anladın mı?
Bakayım o dondurmalara. Basketbol topu gibi duruyor.
<laughs> Annenin şarkısı söylediğimi anladın mı?
Ne söyledin? Oo, dondurmacı süper görünüyor. Elinize sağlık.
Daha Barbie arabası var değil mi?
Aa, çok güzel görünüyor Mira.
Bir dakika. Ben toplarken size bir şey anlatacağım. Benim kuzenim geldi Rusya'dan. Ben Barbie karavanımı ona vermiştim oynasın diye. Şu an yok.
<laughs>
Ne yapacağım bunları?
Gelecek canım. <laughs> Ne yapacağım diye. <laughs> Ah ah. Karavanımız yok. Öbür karavanımız var bak. Our Generation karavanınız var.
Şunun, şunları nereye koyacağım? Hiçbir yere uymuyor.
Bir de buradan bakalım.
Buradan daha güzel.
Oo, bak bu, bu karavan lütfen hep böyle dursun. Çok güzel, çok düzenli, süper ötesi.
Junior, Junior yemesi olur.
Evet, Junior yediği için biz bu kapıyı kapalı tutuyoruz. Burayı da böyle terse çevirelim Mira ki. Değil mi? Camı kapa.
Nereye ters çevirelim?
Şöyle bir mutfağınıza da tekrar bakayım. Mutfak da süper. Lavabo temizlenmiş. Ellerinize sağlık. Şimdi bunu daha sık yapacağız değil mi Mira? Bu kadar dağılmadan.
Aa!
<gasps> Gazoz şişemizi Junior yemiş.
Gazoz şişemi yemiş. Portakal suyu şişemi.
<laughs> Portakal suyu şişesi. Atıyorum bunu o zaman Miracığım. Hı?
Hayır. Buraya yazı yazacağım.
Ay. Süper oldu vallahi, eline sağlık. Karavanımız, mutfağımız hepsi toplandı. Ne yazıyorsun? Evet, odasını, oyuncaklarını kendi toplayanlar yazsın bakalım. Kimler topluyormuş Mira? Hı?
Birazcık sa- sallalı bir yazıyla yazıyorum.
Ne yazıyorsun? Kap, karpuz mu? Kap. <laughs> Beğendiniz mi?
Hayır.
Mira güzel topladı mı? Dondurmacı karavanını ve mutfağını bence güzel topladı. Eline sağlık Miracığım.
Bakın arkadaşlar ne yazdığıma bakın.
Haftada bir toplayınız. Kapta, kapta dondurma.
Don. Hayır.
Yok, ne? Dondurmalı süt.
Hayır. Sonunda başka bir şey var. Sonunu bilin arkadaşlar.
Dondurha.
Hayır. Dondurma ama ne?
Cı.
Hayır.
Kapta dondurmalı krep.
Hayır. Bay bay arkadaşlar. Ee, kapatırken anne kapatma. Şunu bak.
<laughs> Kapatırken. Kapta dondurma.
Hayır. La la la.
Kapta dondurma beş T L. Tamam, sana geliyoruz bundan sonra kapta dondurma almaya. beş T L ucuzmuş. Süper.
Hadi.